Merhaba, bugün sizlere e, aldığımız bazı kamp ürünlerini tanıtacağım. Şimdi öncelikle şurada bir e, filtre kahve ürünümüz var Stanley'in. Bunu yeni aldık, sizlerle birlikte test edeceğiz. İnternette baktığımız videolarda çok böyle açıklayıcı, ürünü detaylı anlatıcı bir video bulamadık. Biz dedik ki oturalım o zaman biz de çekelim bir tane video. Bunu tanıtacağım. Sonra Stanley'in yine e, bir nokta dokuz litrelik termosunu aldık. Buradaki suyu şu anda e, bir yaklaşık dört dört buçuk saat önce doldurduk. Sıcaklığını kontrol edeceğiz. Kettle'da kaynatıp direkt bunun içine aldık. Şimdi orada sıcaklığını kontrol edeceğiz. Sonra yine Stanley'in e, bu şekilde bardaklarını aldık. Bunlar da şöyle e, iki tane kapağı var. Bunu içim için kullanıyorsunuz. Dolum için de açtığınız zaman böyle içi metal olarak geliyor. Bu şekilde de kullanılabilir. Bunlar termos bardak. Bunlar böyle yaklaşık bir, bir buçuk saat sonunda sıcaklığını tamamen kaybediyor. Bunları test ettik. Yani tamamen dediğim böyle su ısınmış oluyor. Yani içilecek durumda olmuyor bir buçuk saat sonrasında. Bu da aynısından zaten. Burada da Migros'tan aldığımız e, Tchibo'nun Barista kahvesi, filtre kahvesi. Şunu şöyle göstereyim. Bunu aldık. Bir de şunu aldık. Birazdan fiyatlarından da bahsedeceğim. Şimdi bir deneme yapalım filtre kahve için. Biz de ilk deneyeceğiz sizle birlikte. Ee, internette araştırdığımız videolarda böyle çok açık, detaylı bir video bulamadık ürünleri almadan önce ama dedik ki alalım. Yani her türlü zaten kullanırız. Şimdi burada şöyle bir kendisinin bir filtresi var bu ürünün. Şöyle görünüyor oradan herhalde. Şimdi bunun filtresi gerekli filtrelemeyi yapıyor mu yapmıyor mu bilmiyoruz. Biz şimdi ilk etapta bunu e, bununla deneyeceğiz. Aslında pek bir esprisi olmuyor bu şekilde ama e, internette izlediğimiz videolarda bu şekilde yapmıştılar. Bir de bundan ayrı yapan da bir video vardı. Çok açık seçik değildi. Biz şimdi bunu biraz daha netleştirmeye çalışacağız. Şuradan bir tane bardağımı alıyorum. Bardağım içinde biraz su var. Bunu boşaltıyorum. Şöyle bunu bardağıma yerleştirdim. Sonra burada kahvemizi açmaya çalışalım bakalım. Evet. Kahvemizin şurada bir yeri var. Muhtemelen hava alması için bırakılmış gibi tahmin ediyorum. Çünkü paketin içerisinde delikli bir yer. İki kaşık kahve katacağım bir bardak için. Şöyle biraz tepeleme oldu. Yani bir tane daha aynı tepeleme katıyorum. Birazcık azaltıyorum şöyle. Hepsini dökmedim ama yani neredeyse tepeleme iki kaşık döktüm. Belki biraz şöyle yapalım. Şimdi suyumuzun sıcaklığına bakalım ne durumda. Termosumuzun da şöyle kendine ait bir tane bir hem kapak hem bardak olan bir parçası var. Bunu da açıyoruz.
Bu şekilde dökülüyor muydu? Bakacağım şu anda. Burada bir dökülme yeri var bunun ama muhtemelen bu şekilde dökülür. Evet. Şimdi bakalım sıcaklığı ne durumda. Aslında şu anda bunu dökerken aklıma geldi ama e, şu kağıdı, yani bu profesyonel kahveciler şu kağıdı önce bir ıslatıp e, onun üzerindeki o tadın geçmesi için onu bir duruluyorlar. Ondan sonra içine kahvelerini döküp e, bu şekilde filtreliyorlar. Ama biz şu anda tabii çok profesyonel bir kahve içicisi değiliz. Bu şekilde denedik. Biraz süzülmesini bekliyorum. Evet, bekleyelim bakalım. Şöyle yakından göstereyim biraz. Kameramanımızdan rica edelim. Şu anda öyle filtreleniyor. Buna biraz daha su eklemem gerekiyor anladığım kadarıyla. Çünkü tam bardağımız dolmadı. Bundan sonra da bir tane filtre kağıdı olmadan sadece bu ürünle filtreleyeceğimiz şekilde deneyeceğim. Aslında yani bu ürünü almamızın esprisi de biraz da filtre kağıdı kullanmak yerine bu şekilde işimizi görüyor olması lazım ama bakalım nasıl bir sonuç elde edeceğiz ikisinde. Diğer bardağı öyle yapacağım. Evet, şu anda birazcık süzülmesini bekliyorum. Yani yorumlarda kahve içici arkadaşlar linçlemezse iyi olur. Çünkü biz profesyonel değiliz bu işte. Yapmaya çalışıyoruz. Şöyle birazcık hareketlendirdim süzülebilmesi için. O sırada ürünlerin fiyatlarından bahsedeyim ben size. Ee, bu ürün yaklaşık sanırım üç yüz elli dört yüz lira gibi bir fiyatı vardı. üç yüz elli sekiz lira fiyatı varmış. Bu termos bardaklarımızın fiyatı da beş yüz lira, e, dört yüz doksan beş liraydı tanesinin fiyatı. Termosumuza gelecek olursak biz bunu indirimden bin üç yüz civarında bir fiyat aldık. Yani bin üç yüz lira gibi bir şey. Bu bir nokta dokuz litre olan termos. Şimdi şu anda burada hani çok e, böyle kaynar bir su göremedim ama haliyle dört buçuk beş saat gibi bir zaman geçti. Bir süre geçti aradan. E, şimdi birazdan kahvenin sıcaklığına bakacağız. Şu anda süzüldü anladığım kadarıyla. Bunu şöyle kenarıya alıyorum.
Kahvemizin kapağını da kapatıyorum. Hem bardağımızın da içimini test etmek için yine bardağın kapağını da kapattım. Bunu şöyle kenara bırakayım. Diğerini de yapayım. Ondan sonra devam edelim. Bardakların fiyatı dört yüz doksan beş lira dedim. Termosumuz bin üç yüz lira gibi bir şey. Ee, bu ikisini de filtre kahve kağıdını seksen adet. Ee, bir de kahvemizi de, bu kahvemizi de iki yüz liraya aldık. Ee, onun dışında bir şeyimiz var mıydı? Anlatmadığım herhalde yok. Ben şimdilik bir taraftan hemen diğer bardağı sadece ürünün kendisiyle filtre yapacağım şekilde devam ediyorum. Filtre kağıdımızı şöyle, e, kenara alalım. Evet, onu kenara aldık. Şimdi içinde birazcık kahve kalmış. Bunu boşaltıyorum ürünümüzden. Bu arada ürünümüzün şurada altta bir vidası var. Şimdi üstüme dökülmesin diye şöyle kenarda yapıyorum. Buradan vidasını açtığımız zaman bu böyle tamamen çıkıyor. Bundan ayrı bir parça. Hem temizlenebilmesi için hem de ki muhtemelen şu anda yaptığımız şekilde kullanılması için tasarlanmıştır bu. Kağıt olmadan ki onların da temizlenebilmesi için kahvenin de. Bunu şimdi bu şekilde buraya yerleştirdim. Sonra yine aynı şekilde iki, yani bizim kaşığımız biraz belki fazla alıyor olabilir ama çay kaşığından biraz fazla bu. İki kaşık olarak biraz daha azaltıyorum. Ağır olmasın. Ama şöyle yaklaşık iki kaşık olarak aldım. Bunu da buraya suyumuzu dökerken şöyle birazcık şu taraflara da atıyorum ki burada bunu gezdireceğim. Suyumuzu döküyorum. Evet, şu anda bıraktım suyumuzu. Muhtemelen yeterli olacaktır. Bakalım bu şekilde şu anda kendi filtresinden geçiyor bu aparatımızın. Böyle azar azar damlıyor. Bir saniye, kahvemizi çok soğutmamak adına bunu yerine koyalım şöyle. Ama buradan da öyle çok da kolay akmadı. Muhtemelen yani beklediğimiz filtreyi e, bundan da elde edeceğiz diye düşünüyorum ama tabii ki kahve gurmeleri bu işten daha iyi anlar bunun olup olmadığını. Belki bilmiyorum. Bunun metalinin tadı kahveyi bozuyordur. <laughs> Belki öbür kağıdın e, filtresi daha iyi oluyordur. Ama biz hani ürünü biraz da pratikliğinden dolayı denemek istedik. Al, böyle bir şey aldık. Şimdi bununla kıyas yaptığımız zaman Şimdi bir şöyle bir inceleme yapacağım. Yani bunda neredeyse hiç delik yok ki yok. Ama muhtemelen bu suyla birlikte biraz daha gözenekleri artıyordur bunun. Ki oradan kahve süzülebiliyor ki kağıttan çok daha hızlı bir şekilde süzüldü. Ee, şu anda gördüğünüz gibi burada kahve halen daha aşağı süzülemiyor. Yani kağıtta çok daha hızlı bir şekilde tamamlamıştık bu işlemi. Çünkü orada kahve taneleri muhtemelen o filtreyi kapattığı için biraz daha zor oluyor. Şimdi biz bunun süzülmesini bekleyelim. Bir dakika daha videomuzu ondan sonra devam edelim. Ee, evet, şimdi bekledik. Ee, şuradaki tabloyu da bir size göstereyim. Yani süzüldü. Hatta biz birazcık böyle çalkalayarak süzülmesine de yardımcı olduk. Çünkü daha fazla gitmedi. Ee, şimdi burada eksik gördüğümüz problemlerden biri, biz şu anda doğadayız. Haliyle bu tarz ürünleri de doğada kullanacağız. E, hava da biraz soğuk ve bu kapağın açık olmasından birazcık soğudu e, kahvemiz. Yani onu şu anda anlayabiliyorum. Bunu şu anda kenarıya alacağım şöyle. Şu tarafa koyalım, dursun orada. Tekrar aynı şekilde kapağını kapatıyorum. Bu biraz daha soğumuş olduğu için direkt içime bundan başlayacağım. Ondan sonra size düşüncelerimi söyleyeceğim. Bakıyorum. Kahve güzelmiş bu arada. Hemen diğerine geçiyorum. Bu şu anda e, ağız yakacak seviyede sıcak. Bu yani termostan direkt döktüğüm biraz daha hızlı süzülen bayağı sıcak. Yani dört beş saat geçtikten sonra bile sıcaklığını gayet koruyor termos. Ondan yana bir sorun yok. Tekrar bakıyorum. Bu biraz daha yavaş süzüldü. Yani e, bu aparatın kendisiyle yaptığımız daha yavaş süzüldü ama bunun böyle tadı biraz daha lezzetli geldi bana şu anda. Biraz daha yoğun geldi ki e, yani döktükten sonra da birazcık kahveyi az döktüm. Hani az döktüğüm halde bunun tadı iyi geldi ama e, bahsettiğim konu tam olarak da e, sorun yani. Şu anda bu kahve sorun, soğumuş durumda. Yani neredeyse içilmeyecek kıvama gelmiş.
Ağzının açık olması ve biraz da yavaş süzülüyor olmasının öyle bir dezavantajı oldu şu anda bu durumda. Ee, bu videomuzdan bu kadarlık olsun. Düşünen, değerlendiren arkadaşlara böyle biraz açıklayıcı nitelikte olsun. Yine videonun altına böyle ürünü almak isteyip hani aklına soru takılan olanlar varsa yazsınlar, biz cevaplamaya çalışalım. Biz de şu anda sizlerle birlikte test ettik, izledik. Ee, yani öngörüşümüz bu şekilde. Belki ilerleyen dönemlerde kullandıkça e, daha net, daha açıklayıcı bilgilerimiz olur. Bu videodan bu kadar olsun. Ee, bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Artvin'den selamlar.